Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel tutacakları nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Kalın bir koton iplik kullandım. Tığ numaram 4,5 mm. Bu örnek gidiş ve dönüş olarak yapıldığı için gördüğünüz gibi bir sağa bir sola doğru nohut taneleri eğiliyor. Dolayısıyla çok güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Kalın bir iplik kullanmazsanız çift de kullanabilirsiniz ya da çift katlı yapıp birleştirebilirsiniz. Zemini öncelikle zincir yapabilirsiniz, üzerine çalışabilirsiniz. Fakat ben size zincirsiz başlama tekniğini de göstermek istiyorum. Bunun için iki zincir çekiyoruz. İlk ilmeğin içerisinden bir alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. İpi dolayıp geçiriyoruz. Bu zemin kısmından tekrar bir alıyoruz. Bir geçiriyoruz. Ve sık iğnemizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi zemin ilmeğini bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde. Her zaman zemin sık iğnesini bu şekilde yapıyoruz. Böyle tamamlıyoruz. Bu çok daha esnek bir sıra elde edecektir. Dilerseniz tabii ki 24 zincir çekip üzerine de dizebilirsiniz. Veya istediğiniz ende. Fakat bu şekilde çekme yapmayacaktır. Daha güzel bir başlama oluşacak. Bu bir zemin ilmeği. Doluyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Toplamda 24 yapacağız biz. Ben sizlere gösterebilmek için şimdi 12 ile başlıyorum. Tabii ki istediğiniz ende, yani ben toplamda 24 ilmekle başlamıştım. 15-20 santim yaptığınız zaman bir tutacak için kafi. İkinci sıraya gelmek için çeviriyoruz çalışmamızı. 2 zincir çekiyoruz. Sonra bir ilmek bırakıp hep ikinci ilmeğe yapacağız. Bir ipimizi çekiyoruz, doluyoruz. İpimizi çekiyoruz, doluyoruz. İpimizi çekiyoruz. Toplam 3 kere de yapmış oluyoruz. İçinden ipi geçirip bağlıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Bir ilmek boşluk bırakıyoruz. İkinci ilmeğin içerisine giriyoruz. İpi bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar doluyoruz. Geçiriyoruz, doluyoruz. Geçiriyoruz. Sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir boşluk bırakıyoruz.
Sonraki ilmeğin içinden ipi bu şekilde alıyoruz, doluyoruz, alıyoruz, doluyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir boşluk bırakıyoruz. İkinci ilmeğin içinden ipi bu şekilde alıyoruz, doluyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Sabitleyip bir zincir çekiyoruz. Bir ilmek bırakıp bir sonrakine çekiyoruz, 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 sabitliyoruz, bir zincir. Sonuna geldiğimizde de yine aynı şekilde bu şekilde sırayı bitiriyoruz. Sonunda tabii ki bir fazladan zincir çekmiyoruz. Sonraki sıranın üstüne geldiğimiz zaman yine iki zincir çekiyoruz. Şu boşluklara yapacağız şimdi. Fıstıkları ya da nohut. Nasıl dersek artık. Bu şekilde zincirde çekiyoruz arada. 1, 2, 3 bağlıyoruz. Zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 ve bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 sabitleyip bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 sabitleyip bir zincir çekiyoruz. Sonuna geldiğimiz zaman buraya da, bu boşluğa da bir fıstık yapacağız. Bu şekilde sırayı da döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her zaman sıra sayısındaki fıstıkları sayarsak yanlışlık olmaz. Böyle bir kare elde edebiliriz. Ben dediğim gibi 12 fıstıkla yaptım bunu. Siz istediğiniz ebatta yapabilmek için zincir sayısını belirleyebilirsiniz. Birincisini fıstığı yapıp ikincisini boş bırakıyoruz her zaman. O yüzden ikiye bölünür bir sayı seçiyoruz. 24 olabilir bu, 36 olabilir. İpin inceliğine, tığınıza göre, el işinize göre değişir. Kalın bir ipliğiniz yoksa dediğim gibi çift katta yapabilirsiniz. En sonunda bir sık iğne sırası da gidebilirsiniz. Bu şekilde buraya da bir kordon veya zincir çekerek de asma yerini yapabilirsiniz. Kolay gelsin.